Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoyu geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve e, ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum ve ipimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelim altı ve altının katları artı iki ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Evet, şöyle çıkardığım ilmeklerimi bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir model. bir, iki, üç, dört, beş, altı ikinci modelimiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı üçüncü modelimiz. Artı iki yapacaktık. Bir tane daha ilmek ilave ediyorum. altı ve katları artı iki ilmek. Toplamda üç model üzerinden anlatım yapacağım size. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Ve başlayalım. Öncelikle alt kısmına şöyle bir iki sıra lastik geçeceğim. Siz de dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği modelin alt kısmına geçebilirsiniz. Ben şöyle bir düz bir ters lastik geçiyorum alt kısmına. Evet, ben şimdi lastiğimi biraz uzatıp geliyorum. Ben şöyle bir miktar lastiğimi ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim ve modelimi kuracağım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana aldım. İki tane ilmeğimi ters örüyorum. Bu kenar olduğu için iki tane ters ilmek örüyoruz. Yani ara ilmek. İpimi arkaya aldım. Sıradaki ilmeği bir kez ördüm, bir doladım, bir kez daha ördüm ve çıkardım.
Hemen yine yanındaki ilmeği bir kez ördüm, doladım, bir kez daha ördüm. Bir ilmeğin içinden üç ilmek çıkarmış olduk. Bu işlemi iki kez tekrar ettik. İpi benden yana aldım. iki tane ters ilmek. Bir modelimizi bakın bu şekilde kurmuş olduk. Devam ediyorum tekrar. iki ilmek ters. Yani bir modelle diğer modelin arasında dört tane ters ilmek oluyor. Şimdi bakın bir, iki, üç, dört ters ilmeğimi ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki ilmeğin içinden bir ilmek çıkardım. Doladım. Tekrar bir ilmek daha çıkardım ve ilmeğimi bırakıyorum. Bir ilmeğin içinden üç ilmek çıkardık. Yine sıradaki ilmeğin içinden bir ilmek çıkardım. Doladım. Bir kez daha ördüm. Bir ilmeğin içinden üç ilmek çıkarmış olduk. Yine bir, iki, üç, dört ilmek ters. Dediğim gibi kenar kısımlarda iki tane ters ilmeğimiz oluyor. Normalde modelin arasında dört tane ters ilmeğimiz olacak. Bakın üçüncü, üçüncü modelimi de kurdum. Yine şöyle kenar kısım için iki tane ters ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de burada düz olarak ördüm. Şöyle bir, iki, üç tane modelimizi kurmuş olduk. Modelin arka yüzündeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini aldım. Kenar ilmeğinden sonra iki tane ters ilmeğim görünüyor. İkisini ters ördüm. İpi benden yana aldım. Bakın bu çıkarmış olduğum üç, altı ilmeği, yani modelimin olduğu ilmekleri örmeden sağ şişime aldım. İpim benden yana. Tekrar ipimi arkaya aldım. Arası için bir, iki, üç, dört ilmeği ters ördüm. Düz ördüm pardon. İpi tekrar benden yana aldım. Bakın bu üç ilmeği, diğer üç ilmeği, yani bu altı ilmeği örmeden sağ şişime geçirdim. İpimi tekrar arkaya aldım. bir, iki, üç, dört ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana aldım. Yine şöyle altı ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya aldım. iki ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi de burada ters olarak ördüm. Modelimin ikinci sırasında tamamlamış oldum. Şu anda ön yüzdeyim ve üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İpi benden yana aldım. iki ilmeğim pardon iki ilmeğimin birini ters ördüm. Şimdi ipimi arkaya aldım. E, bu üç ilmekle bu ilmeğin yerini değiştireceğiz. Şimdi modelimizi şekillendireceğiz. Bakın şu şekilde şöyle yerlerini değiştiriyorum.
Ve şöyle sol taraftan girerek bu üç ilmeği düz örüyorum. Bu tek olan ilmeği de düz ördüm. Şimdi yine bu ilmekle bunun yerini değiştireceğim. Bunu şöyle arkadan içe doğru alıyorum. Bu ilmeğimi de dışa doğru. Şu tekrar şişime taktım. Şimdi bu düz e, tek ilmeğimi de düz ördüm. Bu üç ilmeğimi de birlikte <clears throat> düz örüyorum ve hem modelimizi şekillendiriyoruz hem de e, ilmek sayısı eski haline geldi. Arada bir iki tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine burada bu ilmeklerin yerini değiştiriyoruz. Bu çıkarmış olduğum üç ilmeği şöyle ön tarafa aldım. Bakın şu sol taraftan girerek üç ilmeğimi düz olarak ördüm. Buradaki bir ilmeğimi de düz ördüm. Yine şöyle arkadan bu sefer tek olanı aldım. Bu tek ilmeğimi de düz ördüm. Ve bu üç ilmeğimin üçünü birlikte düz ördüm. İkinci modelimizi de şekillendirmiş olduk. İpi benden yana aldım. iki ilmek ters. İpimi arkaya aldım ve burada yine aynı işlem. Şöyle yine yerlerini değiştiriyoruz. <clears throat> Bakın şöyle sol taraftan girerek bu üç ilmeği düz ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. Tek olan ilmeğimi yine düz olarak ördüm. Bu sefer de arkadan şöyle tek olan ilmeği alıyorum. Yine yerlerini değiştiriyorum. Tek olan ilmeğimi düz ördüm. Bu üç ilmeğimi de üçünü birlikte düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. Ara ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de burada düz olarak ördüm. Modeli şekillendirmiş olduk. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden ipi arkaya aldım. Bir düz. Modelin son sırası. Ne görüyorsak onu örüyoruz. dört şöyle dört ters, iki tane düz görünüyor. İkisini düz örüyorum. İpi benden yana aldım. bir iki üç dört ilmek ters. İpi arkaya aldım. iki ilmeğim düz. İpi benden yana aldım. bir iki üç dört ilmeğim ters. Bir ilmek düz. Kenar ilmeğini de burada ters olarak ördüm. Ve modelimizi bir kez tekrar ettik. Modelimiz e, Çoğaldıkça daha çok anlaşılan bir model. Şimdi bir kez daha modelimizi kuruyoruz. Kenar ilmeğini aldım. Ne yapmıştık başta? Bir, iki ilmek ters örmüştük. İpimi arkaya aldım. Bakın bu iki ilmeğe yine modeli kuruyoruz. Bir kez ördüm, bir doladım, bir kez daha ördüm ve çıkardım. Hemen yanındaki ilmeğe tekrar bir kez ördüm, bir doladım, doladım, bir kez daha ördüm. Bir ilmeğin içinden üç ilmek çıkarmış olduk. İpi benden yana aldım. Yine bir modelle diğer modelin arasında dört tane ters ilmek olacak. Kenarlarda iki tane oluyor. İpi arkaya aldım. Düz ilmeğimin içinden bir ilmek çıkardım, doladım. Tekrar bir ilmek daha çıkardım. İpi benden yana aldım. Yine aradaki dört ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpi arkaya aldım. <clears throat> Bir düz ilmek ördüm. Çıkarmadan bir kez doladım ve bir kez daha ördüm. İki ilmeğim ters, kenar ilmeğini de burada düz ördüm. İkinci modelimizi de e, ön yüzden kurmuş olduk. Arka yüzde yine kenar ilmeğini aldım. Kenar ilmeğinden sonra iki tane düz. İpi benden yana aldım. İlmeklerimi, bakın bu altı ilmeği örmeden sağ şişime geçiriyorum. İpimi arkaya aldım. Arada bir, iki, üç, dört ters ilmeğim var. Düz ilmeğim var pardon. Yine bu üç ilmeği, bu üç ilmeği daha, yani altı ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. Aradaki dört düz ilmeği örüyorum. İki ilmeğim, ara ilmeğim düz. <clears throat> Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Devam ediyorum. Yine kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İpi benden yana aldım. Bir ilmeğimi ters ördüm ve ipimi arkaya aldım. Yine ilmeklerin yerlerini değiştiriyoruz. Ve sol taraftan şöyle girerek ilmeklerimi bir ilmeğe düşürdüm. Bu ilmeği düz ördüm. Yine bu sefer de arkadan tek olan ilmeği alıyoruz. Yine yerlerini değiştirdim. Bu ilmeğimi düz ördüm. Bunu da şöyle üçünü bir ilmeğe düşürdüm. Arada iki tane ters ilmeğim. İpimi arkaya aldım ve yine burada aynı işlem.
Evet, bu sıramı da gösterdiğim gibi ördüm. Şimdi modelin arka yüzündeyim. İkinci modelimizin son sırasındayız. Burada ne görüyorsak onu örüyoruz. Bir düz, dört tane ters. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli bir de şöyle büyük bir parçada görün. Modeli daha iyi anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi yapım aşaması gayet kolay. Çok bir zorluğu yok. Ve kenar ilmeğimi de burada ters olarak ördüm. Bakın modelimizi iki kez tekrar ettik ve modelimiz ortaya çıktı. Dediğim gibi modeli ben büyük bir parçada denedim, onu göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimiz bu şekilde. Çok şık bir model. Bence bu renge de çok yakıştı bu model. Şöyle birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Şöyle arka yüzden de göstereyim size modelimizi. Modelimizin arka yüzü bu şekilde. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. E, bu modelden çok güzel anne yeleği olur. Yine çocuk hırkalarında, süveterlerinde, e, elbise eteklerinde birçok yerde değerlendirebileceğiniz gayet kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.